Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Dualtron parayı yatırdıkça yatırıyor. <laughs> Durmak yok, yola devam diyor. Siz çekin videoları. <laughs> Şimdi bugünkü cihazımız Ultra 2 Up Upgrade. Yani Up Upgrade ne oluyor? Up buradaki upgrade olmuyor mu? Yani nedir anlamış değilim ama cihazımız Ultra 2 Up Upgrade. Arkadaşlar sağ olsunlar beni uyardılar. Hani ben up'ı upgrade olarak algılıyordum ama öyle değilmiş. Neden? Çünkü up da var burada. Bunda da up yazıyor ama bakın burada upgrade yazmıyor. Burada up'ın upgrade edilmiş hali. Lan ne saçma işler ya. Allah'ım ya Rabbim. Neyse, cihazımız bu. İki cihazı da yan yana koyduk. Neden? Ultra 2 Up'ı zaten kanalda hem inceledik hem de sağ olsun Ahmet Bey bize yardımcı oldu. Cihazı bayağı anlattı. Daha doğrusu kullanıcısı zaten kullanıcı gözüyle anlattı. Şimdi bu cihazı Umut arkadaşımız daha 2 gün oldu alalı. Dün bizimle birlikte geziye geldi.
Bugün üçüncü gün.
Evet, ilk kez ıslattı. Aslında bugün daha 3 gün olmadı da. Çünkü dün değil ondan önceki gün akşam aldın sen. Dün akşam bir gün 24 saat bitmişti. Şu an 36 saat falan oldu yani.
Daha üçüncü günü doldurmuyor yani. Normal saat.
İkinci gün bile dolmamış daha.
Ha, saat bazında dolmuyor.
48 saat dolmamış. Şimdi şu an satışta hem Ultra 2 var mı? Yani Ultra 2 Upgrade zaten vardır da.
Benimki de var, bu yeni versiyon da var.
İkisi de var.
Var, satılıyor abi.
Peki kafadan fiyatları ne?
Aynı. Ortalama aynı. Farklı farklı.
O zaman
Farklı biliyorsun. Benim şu 80 bin liraysa bu 83 bin lira. O kadar.
yani çok küçük bir fiyat farkı var.
Çok bir o farklı olduğunu ben söyleyeceğim işte.
Peki o fiyat farkında şimdi şöyle bir baktığımız zaman bakın. Şimdi teknik olarak zaten teknik özellikleri aynı. Yani motor güçleri ve piller aynı.
Aynı. Aynı, her şey aynı.
Pil güçleri aynı.
O 3000 lira farkı ben söyleyeceğim işte.
Fren sistemleri şöyle bakın gösteriyorum. O cihaz, bu cihaz. Şimdi size kafadan lastikler farklı gelebilir.
İşte orijinal olan bu lastik.
Evet, orijinal bu. Onda da bu lastik vardı. Sadece Ahmet değiştirdi.
Ben değiştirdim.
Bakın şöyle gösteriyorum. Zaten kafadan farkı görmüşsünüzdür. Kocaman bir far var burada. Bunda yok. Keza kocaman bir korna var. Bakın burada yok. Ahmet tabi bunları hep ekstra eklediği için farkları anlamak da biraz zorlaşıyor.
Aynen öyle.
Şimdi böyle devam ediyorum. Gene nat frenler devam ediyor. Salıncaklar aynı, ışıklandırma aynı, kasa aynı. Yukarı doğru geliyorum. Burada EY3 kontrol paneli yani gaz tetiğimiz var. Bundaysa işte bundaki en büyük fark bu. Ben bir şey söyleyeyim mi? Sadece 3000 lira bunun için bile değermiş yani.
Değer. Ama işte 3000 lira fark var işte.
Çünkü normalde 6-7 bin lira o ekran.
Ama işte firmanın satışında 3000 lira oynuyor.
Normalde 6-7 bin lira.
3-4 bin liraya bile geçmiyor yani.
Oo. O zaman Ben şöyle söyleyeyim, ellerinde kalır.
Orada bir zarar var.
Şu cihaz olduğu sürece bu stok bitmezse bu kimse almaz.
Tabii şu an bunlar duruyor yani. Kimse bunları satamıyor ama
Kimse almaz.
Sinyaller var ekstradan.
ellerinde var yani.
Bak sinyal düğmeleri değişmiş. Bunda
Burada stok sadece Eco mod, turbo mod ve dörtlü çakar var.
öyle bir şey yok.
Başka bir şey yok.
Yok. Bundaysa dörtlü çakarı zaten onu açarsan dörtlü çakar oluyor.
Onu aynı anda bas.
Kornası var tabii, bunda orijinalinde korna olmadığı için öyle bir düğme de yok.
Evet, ben kornamı kendim böyle yaptım.
Sağ sol sinyal de yok.
Yok yok. Bunda yok.
Bunda yok. Bunda var. Çalışıyor yani. Aslında buna da takılır. Bu da olur ama
Bu böyle standart. Bak açayım. Bu şekilde standart yanıyor. Çakarımı açtığım zaman sadece otomatik bunu vuruyor. Çakar yapıyor. Dikkat çektiriyor.
yani 3000 lira farka bir kere şu ekran olayı komple değişiyor. Bunu alıyorsunuz. Işıklandırmada biraz değişiklikler oluyor.
Tabii kornası da var üzerinde.
Mesela şu cihaz tabii düğmeler farklı olduğu için korna da var bunda.
Korna var.
Kornamız da kornaymış yalnız. Korna farkı var. Ondan sonra far, zaten o far bile çok ucuz bir far değil. Kelepçe. Bak kelepçe farkı. En önemli.
Kelepçe büyük bir fark abi.
En önemli fark.
Bence tek kollu, burada çift kollu.
Ya.
En büyük bir de fark ne biliyor musun? Leylek ayakla düzgün bir ayak geliyor.
Şimdi belki onu kullanıcılar ya da izleyiciler fark etmiştir. O cihaz neredeyse düşecek gibi dururken ben buradayım, dimdik ayaktayım diyor yani.
Aynen.
Dimdik ayaktayım dur.
Heybetli bir, kemikli bir ayak.
Hatta bakın şöyle göstermeye çalışacağım. Şöyle duruyordu. Ben dedim ki bunun gidonu da yükselmiş. Ahmet dedi yok, aynı gidon. Ayak çok fazla dik tuttuğu için cihazı gidonda daha yüksek gibi duruyor.
Ayak. Benimkisi gariban gibi kaldı bu arada.
Vallahi şimdi Ultra 2 zaten kanalda testleri de yapıldı. Ahmet'le daha önceden video çektik. Bir kullanıcı gözüyle de anlattık. Dolayısıyla şimdi bunu yeniden anlatmaya gerek yok. Sadece aradaki farkları anlatmak istedim.
Aradaki farklar işte öndeki far, korna, ayaklık ve kelepçe.
Ve EY4 ve düğmeler aydınlat.
Ve EY4 ekran. Yani düğmeler.
Yani 3000 liranın farkın çok. Şimdi bunu ya şimdi biz bunu böyle anlatıyoruz ya.
Hadi 4000 lira olsun.
Şimdi gider firma bunu 83 yapar, bunu 95'e satmaya çalışır.
80
Biz böyle dedik ya.
işte.
Şimdi gider bunu yaparlarsa ayıp yani.
Ama o fark kesin bugün Temmuz ayının sonunda açılır abi. Ağustos'ta yeni mallar gelecek ya.
İşte olmaz abi, olmaması lazım. Şimdi şu an aradaki fark 3000 liraysa fiyatlar da artsa, tamam, fiyat da artsa her iki fiyat da artacaktır.
4000 lira olsun.
Sallıyorum, bu %10 arttırırsa o da %10 artması lazım. Şimdi biz videoyu çektik. O kesinlikle bu alınması gerekir dedik ya burada. İnsanlar da gidip bunu almaya başlarsa firma da bunu fark edip o zaman biz bunu %20 arttıralım, onu %10 arttıralım yaparsa ayıp olur. Kafadan söylüyorum yani bunu. İnşallah firma öyle bir şeye girmez. Şu anki aradaki fark çünkü çok düşük. Ha hocam biz eskiyi kime satacağız derlerse bu stok biterse onu satmaya başlarlar artık.
Yani
Ya da getirttirirler bunları, <laughs> ona koyarlar, ucuza getirttirirler sonuçta. Kaç paraydı bunun harici satış fiyatı?
5-6 bin TL falan fiyat oluyor.
5-6 bin TL müşteri satış fiyatı.
Ama
Onlara gelişi belki de çok çok ucuzdur yani. Çok çok ucuzdur.
ya firma için ucuz abi. Firma için ucuz.
Neyse ben çok şaşırdım. Bu kadar aradaki fiyat farkının az olması, üzerine bunların gelmesi, havada karada gidip upgrade alınır. Şimdi peki sen bunu yeni aldın. Şimdi seni zaten biliyoruz.
Benim var, 4 yıldır var.
Daha anlattık. Sen yenisin. Sen ama yeni bir scooter kullanıcısı değilsin. Neydi bir önceki cihazın?
Set 10 Plus.
vsett 10 Plus. Yani baba bir cihaz kullanıyordun. Gene daha güçlü bir cihaza geçtin.
Evet, motor gücü biraz daha fazla. 4.
Peki neden buna geçtin? Niye bu?
Ya Dualtron daha iyi. Ya o menzil olarak.
Yok, Dualtron'un neden bu modeli? Yani neden bir Achilles değil ya da neden bir Luxury Plus değil ya da daha fazla para vereyim de Thunder 3 alayım değil.
O da aşırı üstü arasında Thunder 3 almaya girdim aslında da.
Ha.
Bununla çok fiyat farkı vardı arada.
Kaç para Thunder 3 şu an?
95 bin TL.
Thunder 3.
Tandır 3'ler 105 bin TL.
Ha.
105 bin, 110 bin TL.
30 ya.
105-110 bin lira olamaz ya.
130'un üstüne 140'a yakın şu anda.
Ama o şey e-ticaret sitelerinden.
E-ticaret siteleri onlar
130'dan
Yok yok, e-ticarette.
ama normalde 105 ile 110 arası gibi bir şey abi.
Şimdi 105 desek anlaştık. En ucuz 105'e aldık.
Hadi 100 olsun.
Bunu da anlaştık. En ucuz nakit 80'e aldık diyelim.
80'den de aşağı alırsın yani. 78'e bile alırsın.
ya bilmem.
78'e.
80'e alsak arada 25 lira fark.
Her seçim.
Valla ben 25 lira daha koyar Thunder 3 alırdım.
Damper de var ekstra.
Ben damperi yiyeyim. Thunder 3 alırdım. <laughs> Peki neyse tamam.
Herkesin kullanıcısı.
O yani sonuçta almak isteyenlere gene bir fikir olsun.
Maddi yüzünden yani.
Hocam senin fikrin ne diye soruyorsunuz ya. Şimdi benim fikrim bu ama benim bakış açım bambaşka. Yani Umut'un bakış açısı bambaşka. Ahmet'in bakış açısı bambaşka. Şu an izleyen sen, senin bakış açın bambaşka. O yüzden hocam sen bu işin pirisin. Sen dersen o olur, biz onu alırız. Hani bu toplara girmiyorum. Girmeye gerek de görmüyorum. Bu benim bakış açımla, benim ihtiyacım, benim yapabileceklerim sizde yok. Siz bambaşka bir insansınız. Dolayısıyla biz burada anlatıyoruz. Kararı siz vereceksiniz. Hani şimdi ben aradaki fiyat farkına nazaran ben kendi fikrimi söylüyorum. Açık ara bu alınır diyorum. Çünkü ikisi de aynı güçte. Amortisörler de aynı galiba. Fark yok.
Aynen.
Yani aynı sertlikte.
Aynı şey ya. Benim arasındaki farkı ben ne görüyorum biliyor musun abi? Benim fikrim var. Kelepçe. Tek farkım benim için kelepçe. Başka hiç ne farı ne bir şey değil. Kelepçe abi.
Ya tamam, sürüş olarak sana tabii ki kelepçe senin sürüşünü çok etkiliyor.
Ben tutuş
Ne o EY4 ekran etkiler, ne far etkiler, ne ayaklık etkiler.
ne farı etkiler, ne ayaklık etkiler. Kelepçe.
Senin kelepçe etkiler ama
Şimdi buradaki kelepçe farkıyla buradaki kelepçe bir farklı.
tamam, ama bu denilen şeyleri satın alıp koymaya kalksan 3000 liranın çok üstünde para verirsin.
Ama şu farı alabilir misin?
Heh, o yüzden
Şunu ya. Yani Şu an veriyor 3000 liraya.
Teknik sürüş olarak seni etkileyecek tek şey bu. Eyvallah, katılıyorum. Doğru söylüyorsun.
Benim tek kusuru kelepçe diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Doğru söylüyorsun ama almışken sadece 3000 lira farkla neredeyse 12-13 bin liralık bir donanım almak büyük avantaj.
Abi evet, şöyle baktığın zaman 10 bin liralık bir donanım var.
Peki tamam, herhalde maddi olarak buna en fazla güç yetti. Bir de daha güçlü bir şey istiyordun galiba vsett 10 Plus'a göre.
Devamlı askerden. Evet.
Çünkü bu vsett 10 Plus'a göre çok daha güçlü.
Menzil de var tabii abi.
Menzil avantajı da var.
Peki yani geçince ne dedin? Yani ulan işte bu be geçmişim dedin mi? Yoksa
Ya yokuşlarda ya da düz yolda gidişinde iyi ama öyle taşı döktürürdü. Dualtron olarak.
yani konfor olarak vsett 10 Plus'ın yanına bile yaklaşamıyor.
Hani gidon yüksekliği de iyiydi onun. Şey açısı da.
Gidon alçak.
Gidon alçak bir göre.
Şimdi yani sen sürüş konforu olarak şu an negatife düştün.
Evet. Ya tekerler biraz şey yine.
Ama
Off-road lastik bu. O on-road'tu.
Evet.
Sen o zaman bayağı konfor olarak negatiftesin.
Konfor olarak evet ama güç olarak daha mantıklı.
Eksidesin.
Ya biraz alışmak gerekiyor ona.
Güç olarak çok
güç ve
Güç olarak daha
artıdasın.
menzilde rahat. Güç ve menzilde rahat.
yani daha hızlı hızlanıyor. Daha hızlı fren
Ya bu biraz şeye dönmüş işte. Bu bir tane çekmiştik ki Ultra 2 ile Achilles. Yani Achilles konfor kalite, Ultra 2 güç ve güç daha doğrusu.
Aynen.
Güç vesi yok.
Tamamen.
Çünkü Achilles'ta bunun menzili büyük ihtimalle kafa kafaya gelecektir.
Evet.
Ama sen şimdi vsett 10 Plus gibi hem başka bir markadan hem de bayağı konforlu bir cihazdan geçince konfor olarak aramışsındır vsett 10 Plus'ı yani.
Evet. Konfor. Kesinlikle. Ya o çok şey yaylanması çok iyiydi ona göre.
Gidon yüksekliği de aerodinamik olarak çok vücut olarak fiziksel olarak
Vücutla birleşiyor çünkü.
yani fiziksel olarak da hani kemiklerin olsun, bileklerin olsun sağlıksal olarak da negatif yönde bu cihaz.
Yani açılanları falan.
Şimdi sen alıştın ama 4 ayda buna.
Ha, ben rahatladım artık.
Benim daha bir ayımdan
Ama ilerleyen dönemde kemiksel ağrılar olabilir.
Ben sana bir iddialı açık.
Şimdi boylar da galiba hemen hemen 1.70 misin?
Aynı. Yani.
Daha fazlasın.
fazla.
Fazlasın.
Benden Umut biraz daha uzun.
Yani sen daha da alçak kalacak bu gidon sana.
Gidon yükseltici alınabilir. O da 3 kişiden fazla.
Yani konfor olarak anladığım kadarıyla hüsrandasın. Konfor olarak sen hüsrandasın, ben onu anladım.
Güç olarak tamam.
Ama güç olarak
Çok iyi.
Mutlu.
çok iyi. Peki o mutluluk o hüsranı bastırıyor mu?
Bastım.
Değermiş be falan gibi bir şey var mı?
Yani şöyle menzilde de yükseldiği için değer.
Ha.
Menzil de var.
Yani şöyle bir şey oluşmadı. Ya tüh ya. Tamam güç falan var ama
Gizli de geride kalmadı.
Yok. O şimdi bu 72 watt kaç?
Gizli de geride kalmadı.
32.
72 volt 32 amper.
o zaman şöyle bir şey çıkıyor.
O da 60 volt 28 20.8 amper.
Yani tamam da yok yani şöyle bir şey çıkıyor o zaman. Şimdi sen Güç olarak mutlusun, konfor olarak hüsrandasın ama mutluluğun hüsranından daha ağır basıyor ve
Evet. Evet. Şu anda devam.
Şu an menzil,
hüsranını önemli değil diyorsun.
Çok önemli değil yani.
yani menzil alıyor.
Önemli değil diyorsun.
Zaten sürüyor muyum diyor, sürüyorum diyor. Ben de ona bakarsan ben de bir konforlu
Gaz verme ver. Sen kenardadır ya. Tam dualtron satıcısı olmuş ha.
Aynen.
Aa, ben çekildim.
Kötü yanlarını söylememiz lazım.
<laughs> Tam dualtron satıcısı olmuş. Yani adam bir şey söyleyecek o hemen ama ama ama.
Şunu biraz daha yükseltmesi lazım.
Tamam ben çekildim.
<laughs> Zaten onu söylüyoruz. Yok. Bu niye soruyorum bunu? Hani şimdi senin gibi konfora önem verip de teknik güç de isteyenler oluyor. Ama hepsi bir arada olunca da fiyat astronomik rakamlara çıkıyor. Ya konfor isteyip bir fiyat alacaksınız ya da aynı parayı konfordan ödün verip güç alacaksınız. Sen konfordan ödün verip güç almışsın yani. Ve mutlusun da yani bundan dolayı.
Biraz daha alışmaya çalışacağım. Tabii. Yani dün gördük zaten.
O zaman sen buna bilmiyorum ya gidon yükseltme yaptırır mısın, yaptırmaz mısın? Çünkü o aslında biraz önemli bir şey ama
Ya biraz daha alışmaya çalışacağım. Biraz daha alışmaya çalışacağım. Baktım olmuyor, yaptıracağım.
yani ben alışırdım. Ben de Ahmet gibiyim. Ben de alışırdım büyük ihtimalle ama evet.
Ben alıştım. 4 ay oldu, alıştım artık. O beni rahatsız etmiyor.
Ben de alışırdım ama boyu bizden uzun olan insanlar için yani ben alıştım dese bile diyelim ki 1.80'lik bir adam bunu kullanıyor. Alıştım hocam dese bile ben bakıyorum kambur duruyorlar.
Kambur kalıyorsun.
Yani alışmış ama adam kamburluğa alışmış.
8 santim. 8 santim yükseltiyor ve 2 tane takabiliyorlar.
Vallahi iki tane takarsa da bilmiyorum. O gidon yükseltmeler bakın buraya takılıyor. Şu sökülüyor.
4 santim yükseltiyor.
Bir seferde 8 santim yükseltiyordur.
Bir sefer 8 mi?
Yani iki tane 8 takıp 16 santime kadar yükseltiyorlar.
Ha, tehlike olabilir.
Yani tek 8 yeter.
Yani buraya bir tane 8 fazlasıyla yeter.
Bir tane yeter.
Evet.
En kötü şunun açısını ayarlarlar.
Yeter. Bence de yeter.
Bir tane 8 daha takılabilir. Ya da yapabilir.
Yani durum bu. Seni başka negatif olarak olumsuz etkileyen bir şey oldu mu?
Ya şu anda yok.
Yok.
Daha yeni.
Çünkü hayırlısı. Evet dostlar, durum buydu. Ultra 2 Up Upgrade ile Ultra 2 Up'ın farkını anlatmak istedik. Bir de çok taze bir kullanıcıdan ki vsett 10 Plus gibi piyasada çok belki de en çok satılan cihazdır. Yani her yerde vsett 10 Plus görebiliyoruz. Bu kadar popüler olan bir cihazdan buna geçmiş bir kullanıcı olarak tabii daha bugün 36. saatinde, daha 48 saati dolmamış. Dolmak üzere. Hani ilerleyen dönemde belki fikirleri değişebilir. Ama galiba lastikler değişecek.
Evet.
O kesin gibi.
Tek tek gelecek şimdi.
Yani evet, o kesin gibi. Çünkü ya tabii ki offroad lastik iyi ama offroad'da kullanıyorsanız iyi ya. Yani mesela köy yolunda kullanıyorsanız 10 numara bir lastik. Yani inanılmaz sert bir lastik. Yani arazide çok işe yarar. Ama işte biz gezileri görüyorsunuz ya, sürekli asfalt yolda yapıyoruz. Yani bu tip lastiği kullananlar gerçekten çok şikayetçi. Sürekli olarak gidip şu şekilde, yani bu şekilde on-road lastik taktırıyorlar.
Peki cihazın pil gücü, motor gücü bunlara girmiyorum. Daha önceki videolardan zaten izlerseniz hepsine gireceksiniz. Gerek görmüyorum. Sadece aradaki farkları anlatmak istedim. Bir de taze kullanıcı olarak yorumunu almak istedim. Peki. Teşekkürler. Arkadaşlar özellikle Ahmet Bey. <laughs> Ben IBAN'ı şeye göndermiştim.
Teşekkür ederim her şey için.
Dualtron'a göndermiştim.
Ne zaman uygun olursa hesaba aktarırız.
Onlar tamam, IBAN şey yapsınlar. Hesaba geçsinler.
Yok, sıkıntı yok. Para derdimiz yok.
<laughs> Evet dostlar, her zaman olduğu gibi kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ve bu kanalda kalmaya devam edin. Grup gezilerinde izlemeye devam edin.